Yedi düvel yankılanır sesinde. Kıtaların onurudur Mehmetçik. Kutlu yolun şuuru var hissinde. Birliğimin sürurudur Mehmetçik. Arşa çıkar ayak sesi geçerken, ona sorar güller gonca açarken, tufan durur ateş söner o varken, vatanımın göz nurudur Mehmetçik. O kahraman efsanedir dillerde, Altaylardan Galiçya'da her yerde. Üç kıtaya dağılacak ileride, kıtaların huzurudur Mehmetçik. Vatanımda hiç batmayan bu güneş, kime baba, kime kardeş, kime eş, alev alev vatan, tüter pür ateş, ordumuzun gururudur Mehmetçik. Nerede zulüm pür gayretle varılır, tez zamanda hesapları görülür, cephe cephe şehadetle dirilir, şehadetin şehridir Mehmetçik. Mehmet demek altın çağa niyazdır, İdrak etmek yaşamaktır, vaazdır. Kosova'dır, Kafkasya'dır, Hicaz'dır. İnsanlığın şiarıdır Mehmetçik. Ölümsüzlük azığından beslenir, yiğitliğin zirvesinden seslenir. Ölüm nedir ötesinden süslenir. Milletimin şuurudur Mehmetçik. Namus benim, vatanımdır buyurdu. Ak kanıyla sulamıştır buyurdu. Düşmanını sofrasında doyurdu. Çanakkale şiiridir Mehmetçik. Hey Malazgirt, Sarıkamış, Niğbolu, en deruni manalarla dopdolu, billur billur gözyaşları buğulu, samimiyet duvarıdır Mehmetçik.
O vatanın yavuklusu hastası, asırlardır bağımsızlık bestesi, ya istiklal ya ölümdür güftesi, istikbalin şairidir Mehmetçik. O ölür mü, o şüheda, o vatan, ölmez demiş, müjdelemiş yaratan. Micingirt der Mehmetçiğim can, can. Peygamberler diyarıdır Mehmetçik. Peygamberler diyarıdır Mehmetçik. Şiir Ömer Ekinci Micingirt.